Oscar az önce bizim bankonun üzerine çok güzel bir poz verdi değil mi? Ben videoya çektim onu. Çok tatlı duruyordu gerçekten. Çok güzelsin. Farkında mısın? Bal kafa. İlk kez geliyor bize. İlk muayenesi ne olacak değil mi? Korkuyor musun doktordan? Hı? Korku var mı? Çok seviyorum ben kara kedileri ya. Hı? Bal kafa. Kara çocuk. Evet, gel bakalım. <laughs> dokuz yüz gram. Daha dokuz yüz gramımız. İstediğimiz kilolar değil tabii bunlar. Birazcık daha kilo alması lazım. Ee, ama boyuna göre iyi. Fiziğimiz iyi.
Sen hemen bağırıyorsun.
Yani büyüdükçe, birazcık daha zaman geçtikçe.
Bu tam bir kiloyken bu yedi yüz elli gramdı.
iki yüz elli gram vardı. Şimdi de yine üç yüz gram falan var arada.
Bitirdiğinde bu yedi yüz elli gramdı.
Ha. İyi, güzel büyümüş bu da o zaman. Şu anda dokuz yüz gram. Evet, keşife mi çıktın?
Mama kokusu geliyor.
Evet, sana da bir parça mama vereyim mi? Bak. Bir bakar mısın burada ne olduğuna? İster misin? Yiyeceğim ya yaş mama. Yavaş ye ama elimi ısıracağım. Yala sadece, tamam mı? Isırma. Heh, aferin. Aferin sana. Afiyet bal şeker olsun. Bugün Oscar'ın e, iç ve dış parazitlerini yapacağız. Yavaş yavaş karma aşıya hazırlık evresine geçiyoruz. Bak, parmağı kapıyordu bu sırada. Evet, şimdi seni bir muayene edeceğim, tamam mı? Ödül verdim ya. Sen de beni ödüllendir, usludur, tamam mı? Diğer kardeşin gibi olma. O çok yaramaz çünkü. Gel bakalım. Bekliyorsun. Bekle. Kaçacağım. Peki burada dur. Aferin sana. Bir de kalbini dinleyeyim. Aferin sana. İn bakalım aşağıya. Bekle. Aferin sana be. Yalnız yemeği görünce hareketlendi birileri. Evet. Bekle şimdi. Bravo sana. Şimdi o güzel kulaklarına bakabilir miyim bir kere? Bakayım, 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 bakayım. Aferin. Bir de buraya bakayım.
Bir de gözlerine bakayım. Bir de ağzına. Son. Vallahi bitiyor. Aferin sana. Bravo sana. Bu ne kadarlık şimdi tam olarak? Gününü biliyor muyuz, doğum tarihini?
on beş Mayıs dediler ama.
on beş Mayıs. Tamam. Bugün iki ay dört günlük mü yapıyor? Evet. Şimdi ona bir hap yutturacağız iç parazit için. Yaş mamayı seviyor tabi. Bu bizim için bir avantaj. Yaş mamanın içinde yedireceğiz ona inşallah hapı. Bazen fazla zeki olanlar ayırt ediyor ama. Bakalım Oscar nasılmış. Oscar gel. Bunu yut tamam mı pat diye. Bak içine hap sakladım. Evet bir bak bakalım nasıl bulacaksın bunu. Bir anda pat diye yut ama olur mu? Hapı da yut. Onu çok çiğneme ama. Yuttun mu? Aferin sana be tosuncuk. Tosuncuk seni. Direkt hapı ayırdı ama hapı yuttu. Şimdi e, aynı bizim yutturduğumuz gibi bir tane de hap vereceğim size. beş gün sonra o haptan bir tane siz yutturursunuz. Yaş mamanın içine saklayın, zaten hapır hapır yiyor. Çok iştahlı. Evde daha da güzel yiyecektir. Güzel güzel yesin hapını.
Yarım saat kırk beş dakikadır arabadalar.
Hı hı.
O yüzden biraz huysuzlandılar.
Normal normal. Araba yolculuğu zaten onları çok geriyor. Ee, gerildikleri için de huysuzlanabiliyorlar birazcık. O arabanın sesi, gürültüsü, her şey onlar için çok tuhaf. Bir anda dünyaları hareket ediyor değil mi? Neler olduğunu anlayamıyor, anlam veremiyor bu güzel çocuk. Ee, bir de diş parazitini yapalım. Sonra işimiz bitiyor. Az kaldı, bitiyor valla. Kurtuluyorsun birazdan. Bir damla yapalım. <laughs> İşte, taktı elime. Koku var ya. Daha yalayacak elimi. Ha. Yala bakalım. Bir şey yok ama orada bir şey kalmadı. Farkında mısın? Evet. Yokmuş değil mi? O zaman gidin başka yerlerde arayayım dedi resmen. Evet bekliyorsun. Damlanı da yapıyorum. Ee, bugün enselerine dokunmuyoruz. Ensesine dokunmuyoruz. Damla olduğu için. Ee, bir sekiz saat içinde zaten tamamen damla etkisini göstermiş olacaktır. Ya senin o alt patini yerim ben. Çok güçlüsün ya. Bana mı engel oluyorsun? Hı? Hemen kutusuna koyalım, onu da rahat etsin. Evet söyle bakalım. Kanalımıza abone olun de. Videomuzu beğenmeyi unutmayın de anlat. Çocuğum kamera orada ama. Söylemeyeceğim mi? Bu umursamaz, söylemiyor. Ben söyleyeyim o zaman. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da bir tane öptüm sizin için. Hadi bakalım görüşürüz.